<clears throat> Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kardeşlerim, size bugün Nisa suresinin 59. ayetini açıklamaya çalışacağım. Bakalım Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede bizlere ne buyurmuştur? Ondan sonra da İslam ulemasının en bariz şahsiyetlerinden bazılarının fikirlerini beyan etmeye çalışacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Fe in tenaza'tum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve'r-rasul in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Zalike hayrun ve ahsenu tevila. Sadakallahu azim. Kardeşlerim, okuduğum bu ayet-i kerime Nisa suresinin 59. ayetidir. Yüce Mevlamız bu ayet-i kerimede buyuruyor ki: ey iman edenler, iman edenlere seslen. Ey iman edenler, aminu, ey iman edenler, atiullah ve atiur Resule. Allah'a ve onun Resulü Hazreti Muhammed'e itaat edin. Ve ulil emri minkum, sizden olan, yani alnı secdeli, Müslüman, İslam'a bir bütün olarak inanan ulul emre itaat edin. Başınızdakilerine itaat edin. Fe in tenaza'tum fi şey'in, herhangi bir İslami meselede, dini meselede ihtilafa düştüğünüzde, münakaşaya yakalandığınızda, ferudduhu ilallahi ve rasulü, o meseleyi Allah'a ve onun Resulüne götürün. Allah'a nasıl götüreceğiz kardeşlerim? Yani Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e götüreceğiz. Peki Resul'e nasıl götüreceğiz? Hayatındayken kendi zatına götüreceğiz. Vefatından sonra onun hadislerine ve sünnetlerine müracaat edeceğiz. Bütün İslam uleması ittifak halindedir bu meselede. Böyle yapın, münakaşaya düştüğünüz meseleleri Allah'a ve Resulüne götürün. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe imanınız varsa.
Şimdi burada Mehmet Okuyan ve diğer inkarcı ilahiyatçılar Kur'an'dan ayetler okuyorlar. Peki bu ayetlerin şerhi olan hadisi şerifler, sünnetleri niye dile getirmiyorsunuz? Niye konuşmuyorsunuz? Çünkü Allah'a ve ahiret gününe iman etmiyorlar da ondan. İn kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Meselelerinizi Allah'a ve Allah'ın Resulüne, hadislere ve sünnetlere götürün. Eğer ki Allah'a ve ahiret gününe imanınız varsa. O zaman bunlar peygamberin hadislerine müracaat etmedikleri zaman demek ki imanı yok. Ve hakikaten de öyle. İnkarcı ilahiyatçıları en çok tenkit eden ben aciz kulum. Çünkü bunlar Allah'a inanmaz. Bunlar peygambere inanmaz. Ben Allah'a inanıyorum. Nasıl inanıyorsun? Peygamberini kabul etmiyorum. Böyle iman olmaz. Zalike hayrun ve ahsenu tevvila. Allah'a ve Resulüne meselelerini götürmeniz sizin için daha hayırlıdır. Akibet, netice bakımından daha güzeldir sizin için. Kardeşlerim, şimdi biz öyle bir zamanda yaşıyoruz ki Haçlı ve Siyonistler içimize girmişler. Geçen gün bana bir video geldi. Diyor ki şu anda Diyanet'te 40 bin tane misyoner hoca diyor vazife yapıyor. İmam. Yayınlamadım. Bir inceleyeyim dedim. Tereddütte kaldım. Acaba doğru mu yanlış mı? Ama doğru olan tarafını çok görüyorum. Bizzat kendi mahallemde görüyorum. İki cami var mahallemde. Çok camiler var. İkisinde misyonerlik vazifesi yapanları bizzat kendim biliyorum. Evet. Bununla alakalı bazı şeyler konuşacağım. Ümmetin en ileri gelenlerinden İmam-ı Evzai Hazretleri. İmam Evzai Hazretleri tabiindendir. Büyük bir ilim adamıdır. Müthiş bir ilme sahiptir. Şöyle diyor İmam Evzai Hazretleri. Kâle İblis li evliyaihi. İblis yani şeytanların başı topladı etrafındaki yardımcılarını, dostlarını. Onlara dedi ki min eyyi şeyin te'tûne beni Adem. Adem oğullarını hangi yoldan sapıtıyorsunuz? Fekalu min kulli şeyin. Her yoldan geliyoruz, onları sapıtmak için bütün gayretlerimizi sarf ediyoruz.
Kale, İblis dedi ki fehel te'tûnehum min kıbelil istiğfar. Peki istiğfar bakımından da onları yoldan çıkarabiliyor musunuz? Alıkoyabiliyor musunuz istiğfardan? İstiğfar demek Allah'tan mağfiret talep etmek. Hata işler, günah işler, estağfirullah der, tövbe eder ve o şeytanın bütün emekleri boşa gider. Kalu heyhat. Hayır, bu mümkün değil. Zalike şeyin kurine bir tevhidi. İstiğfar Allah'ı birlemekle, tevhidle beraber zikredilmektedir. Estağfirullah derken Allah'ı birliyorsun sen. Günahlarından tövbe ediyorsun. Allah'a dönüyorsun. Kale, İblis dedi ki la ebussenne fihim şey'en la yestagfirunallaha minhu. Ben insanların arasına öyle bir bela, öyle bir musibet, öyle bir fitne, öyle bir küfür maddeleri sokacağım ki ondan tövbe edemeyecekler. Neymiş o? Sayıyor. Kâle febesse fihim ehvâe. İnsanların arasına ehva denilen bidatları soktu. Ehva, heva demek, yani yukarıdan aşağıya doğru hızlı inmek demek. Yani